Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu ili Araç ilçesinde bulunan Tuzaklı Göleti'ni gezeceğiz. Yolculuğuma Araç ilçesinden başlıyorum. Araç ilçesinden çıkıp yaklaşık dört kilometre kadar Kastamonu yönünde ilerledikten sonra Gemiköy tabelasından sola dönmek suretiyle önce Gemiköy'ünden, ardından dört kilometre mesafedeki Tuzaklı Köyü'nün içinden geçiyorum. Tuzaklı Köyü'ne kadar asfalt olarak devam eden yolun ardından stabilize yola giriyor ve yaklaşık iki buçuk kilometre sonra Tuzaklı Göleti'ne ulaşıyorum. Benim geldiğim gibi Tuzaklı Köyü içinden geldiğiniz takdirde göletin batı tarafına ulaşmış oluyorsunuz. Bu cephede mevcut bulunan yollardan barajın yanına kadar inmek mümkün. Ben de ilk önce batı tarafından baraj suyunun yanına kadar iniyorum. İlk geldiğim iki bin yirmi yılına nazaran barajın suyu kış sonu ilkbahar başlangıcı olmasından kaynaklı olsa gerek tam kapasite dolu durumda. Havanın rüzgarlı olması sebebiyle gölette küçük su dalgacıkları olduğundan karşıdaki ağaçların suya yansıma görüntüsünü alamıyorum. Göletin güney kısmında bulunan bendine doğru hareket ediyorum. Bentten önce göletin yanına inmeyi sağlayan küçük bir alan daha gözüme çarpıyor. Buradan da göleti şöyle bir seyrediyorum. Önümde hiçbir ağaç ve tepecik bulunmamasından dolayı bu noktadan gölet en net haliyle görülüyor. Gavur Deresi'nden beslendiği taraf olan kuzey ucuna doğru genişçe bir alanı görme imkanı buluyorum. Mevsimin ilkbahar olmasından kaynaklı suyun mavisi ve çevresindeki ormanın yeşili oldukça göz alıcı. Bir de rüzgar olmayıp gökyüzünde bulut olsaydı göletin üstünde muhteşem yansımaları görmek mümkün olacaktı.
Göletin çevresinde fazla düz alan bulunmamakla birlikte göletin bent kısmına yakın bölgelerinde kısım kısım küçük grupların piknik yapmasına uygun alanlar bulunmaktadır. Gölet, günübirlik piknikçiler ve amatör balıkçılar için uğrak yeridir. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yürütülen balıklandırma çalışması çerçevesinde su kaynaklarındaki nesli tehlike ve baskı altında olan türlerin desteklenmesi, balık stoklarının korunması için ilimizdeki diğer göletlerle birlikte Tuzaklı Göleti'ne de her yıl çeşitli sayıda aynalı, pullu sazan yavrusu bırakılmaktadır. Göletin bent kısmından barajın fazla suyunu boşaltmak için yapılmış düzenek olan savak kısmına doğru geçiyorum. Ortalama yüksekliği dokuz yüz yirmi yedi metre, büyüklüğü tampon bölge sınırı ile birlikte iki yüz dokuz hektar olan Tuzaklı Göleti sulama amaçlı yapılmış olup inşaatına bin dokuz yüz doksan altı yılında başlanmış ve iki bin üç yılında tamamlanmıştır. Yüzey Su Kalitesi Yönetimi Yönetmeliğindeki kalite kriterlerine göre su kalitesi bakımından birinci ve ikinci sınıf su kalitesine sahip olduğu belirlenmiştir. Gölün şu anki mevcut su kalitesinin korunması, doğal balık türlerinin ve diğer su canlılarının oluşturduğu doğal ekolojik dengenin devamlılığı açısından önemlidir. Gölet, sucul canlılara yaşam ortamı oluşturması, erozyon kontrolü sağlaması, taşkın koruma kontrolü yapması, rüzgar kesmesi, mikro iklim oluşturması, su ve çevre kirliliğini önlemek gibi kriterlerle ekolojik öneme sahiptir. Genel anlamda göletler, yeraltı suyunun depolanması, turizm, insanların fiziksel ve ruhsal bütünlüğünü geri kazanmak için isteyerek yaptıkları aktiviteler anlamına gelen rekreasyon, balıkçılık ve doğal güzelliklerinin yanında en önemli tatlı su rezervleri olmaları açısından önemli ekosistemlerdir.
iki bin yirmi üç yılında ülkemizin mahalli öneme haiz sulak alanı olarak tescillenen Tuzaklı Göleti, karaçam ormanları ile çevrilidir. İncelemelerde gölet çevresinde taşkuşu, kızılgerdan, büyük baştan kara, tahtalı, öter ardıç, büyük akbalıkçıl ve alaca ağaç kakan kuş türleri gözlenmiştir. Tuzaklı Göleti'ne en temiz ulaşım benim de geldiğim Gemi ve Tuzaklı köylerinden geçmek suretiyle ulaşılan yol olmakla birlikte stabilize ve toprak olmak üzere birkaç değişik yoldan da ulaşılabilmektedir. Mevsimine göre azalma ve kesilme göstermekle birlikte göletin doğu ve batı tarafında iki adet oluk bulunmaktadır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.